Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber hileler ikinci bölümü çekiyoruz. Sizlerden yine bir sürü hile yorumları aldım ve bu hile yorumlarıyla yeni bir video düzenlemek istedim. Şimdi ilk hileme hemen geçmek istiyorum çok açıklama yapmadan. Zaten birinci bölümü izleyenler oyunun nasıl olduğunu anlayacaklardır. Bu bölümde hileleri videoya koymayacağım diye düşünüyorum. Koyabilirim. Ee, şimdi ilk hileyi söylüyorum. Öncelikle geçenlerde gittiğimiz bir gizli yer vardı. Sarı evi alıyorduk arkadaşlar. Hemen size de göstereyim. Ben şu anda yorumdan okumayacağım ama yani sizlere göstereceğim. Bu havuzlu sarı evi alıyorsunuz. Hepiniz bu evi biliyorsunuzdur. Hemen açılsın. Sonra e, bu evin şöyle hemen içine giriyorsunuz. Evet. Sonra alt katına iniyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Burada biliyorsunuz ki bir tane gizli yer vardı. Oyun şu an bayağı kasıyor. Bir tane gizli yer vardı arkadaşlar. Burayı biliyorsunuz. Şöyle yapalım. Turuncu bir tane tuş olması lazımdı ama ben buradan nasıl basacağım? Bu arada arkadaşlar tuş turuncu değilmiş. Ee, öndeki tuş şurada gördüğünüz kahverengi çıkıntıymış. Şuradaki. Ona tıklayarak giriyorsunuz. İçeriden de bu sarıya basarak geri çıkabiliyorsunuz. Şimdi buradaki yokuştan aşağı iniyorsunuz ve büyük mü büyük, kocaman mı kocaman gizli yerimize geliyorsunuz. Arkadaşlar burayı yani biliyorduk. Bu aslında hilenin kendisi değil. Asıl hile şimdi başlayacak. Hemen gösteriyorum. Şöyle güzelce buraları kapatalım ki görün. Arkadaşlar şimdi buradaki hile şu. Şurada hemen bu sonda arkadaşlar görüyorsunuz şurası. Direk var. Bu direğin tepesine bakıyorsunuz ki orada bir tane tuş var. Şöyle. Bu tuşun e, ışık yanması gerekiyor ve bunun nasıl yapılacağını da bana bir tane takipçim detaylı anlatmış. Hemen onun yorumuna bakaraktan böyle devam edeceğim. Şimdi bir tane bilgisayar almamız gerekiyormuş. Hemen buradan bakıyorum. Şöyle evet bilgisayarımı aldım. Tamam. Şimdi bilgisayarımı aldıktan sonra buraya oturmam gerekiyor. Burasıydı galiba diye düşünüyorum. Oturup kalkıyoruz. Şimdi oraya bakıyoruz. Işık yanmış mı? İnşallah yanmıştır. Evet. Görüyorsunuz demin ışık yanık değildi. Şimdi yandı. Sonra bu beyaz tuşa tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen böyle merdiven alacağım. Bir tane merdiven nereden bulacağım? Evet. Tıklarken merdiven kullanabilirsiniz. Gayet kolaylık oluyor. Şöyle hemen buradan çıkıyorum ve bastım. Evet bastım. Şimdi burada hemen bu direğin sağından doğru hareket ediyorsunuz. Böyle duvarlara ilerliyorsunuz. Bir yere düşeceksiniz dedim ve düştüm. Gördüğünüz gibi asıl hilenin gizli yeri burası. Burada İngilizce bir tane yazı yazıyor arkadaşlar. Böyle bu şekilde.
Yorumu yazan takipçim şöyle demiş. Ben buradaki İngilizce yazıyı anlamadım. Fakat bu ev galiba oyunun yapımcısının evi demiş. Bu gizli yere de iyice bakmanı istiyorum diye bir şey söylemiş. Burada arkadaşlar oyunun yapımcısının evi olabilir. Çünkü gördüğünüz gibi bilgisayarın üzerinde oyunun e, oyunda çok fazla bulduğumuz adamın resmi duruyor. Şöyle yine bulabilirsiniz. Bu şekilde bu İngilizce yazıyı da detaylı çevirebilen olursa yorumlardan yazsınlar. Şu anda çeviremeyeceğiz çünkü. Evet, ilk gizli yerimiz burasıydı. Gayet detaylı anlattığımı düşünüyorum. Şimdi ikinci bir diğer gizli yerimize geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu hileyi daha önceden denedim mi bilmiyorum. Yani bir tane hile videosu çektik ama onu da denemedim diye hatırlıyorum. Şimdi bu hileyi sizlerle beraber deneyeceğim. Çok mükemmel bir hile diye düşünüyorum. Hemen bu evi kapatacağım. Evet arkadaşlar, ev süresi dolduğu için, yani daha doğrusu dolmadığı için yeni bir server'a girdim. Şimdi sizlerle beraber şu evi alıyoruz diye hatırlıyordum. Evet, bu. Evet. Yanlış hatırlamıyorsam bu evi alıyorduk. Şimdi e, bakacağım doğru mu diye. Sonra arkadaşlar evin çatı katında bir tane ışıklı bir şey bulunacak. Bu ev miydi hatırlamıyorum. Galiba bu evde. Şöyle buraya geliyorsunuz giyinme odasına. Evet, bu evde. Giyinme odasından böyle tırmanarak yukarı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, burası. Aa, ama bunu alamıyorsun. Arkadaşlar bu değildi. Ev bu değildi. Çok pardon. Ben bu diye hatırlıyorum. Arkadaşlar bu hilenin yorumunu da bulamadım. Evini de bulamadım. O yüzden bu hileyi atlıyoruz. Ama diğer bölümlerde yorumu bulabilirsem illaki sizlere göstereceğim. Şimdi bu hileyi atlıyorum ve herkesin söylediği bir diğer hileme geçmek istiyorum. Bu hile aslında o kadar basit bir hile ki. Yani pek de bir özelliği yok ama neredeyse tüm yorumlarda bu hile var arkadaşlar. O yüzden size bu hileyi hop göstereceğim. Aslında bu hile bile sayılmıyor. Yani o kadar normal bir şey ama olsun. Yine de gösterelim. Şimdi böyle bir tane otel alıyorsunuz. Otel. <laughs> Çok mükemmel söylerim. Sonra böyle koltuğa oturuyormuşsunuz ve buna basıyormuşsunuz. Ardından da evi kapatıyormuşsunuz arkadaşlar. Şöyle deneyelim. Evet. Evin içerisinde gezinebiliyorsunuz bu şekilde. Bunu tüm evleri gezinebiliyorsunuz demiş arkadaşımız. Gayet böyle gezinebiliyorsunuz. Bu şekilde. Duvarlara, yani kapılara çok yaklaşmayın diye e, e, biliyorum. Sizi dışarı atıyor. Şu şekilde arkadaşlar evlerin içerisinde böyle komik bir e, yürüyüş tipiyle gezinebiliyorsunuz.
Aslında bunu videoya almayacaktım ama yorumların yarısından fazlası bu hileyi göstermişler. Ben de bunu e, sizlere göstermek istedim. Şimdi yeni bir hilemiz var. Başlangıç alanı ile ilgiliymiş. Hemen başlangıç alanına geliyorum. Evet, bu hilemizde hemen şöyle boyumuzu sıfır nokta dörde kadar küçültüyoruz. Ve şöyle başlangıç alanındaki camların oraya geliyoruz arkadaşlar. Elimize poşetimizi alıyoruz. Ve poşetle kalp masajı e, animasyonunu alıyormuşuz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz kalp masajı animasyonunu bilmeyenler için de göstermiş olayım. Şimdi poşeti de aldıktan sonra böyle poşeti bırakıp geri koyuyormuşuz. Bununla beraber içeriye girecekmişiz. Çok güzel bir hile gibi gözüküyor ve ben tabii ki girdim. Burada yine ne yapacağız bilmiyorum ama olsun. Yine de <laughs> girmiş olduk buraya gördüğünüz gibi. Şimdi bir başka hilemize geçiyoruz. Bu hilemiz olumlu. Arkadaşlar ve mükemmel bir hilenin e, yani şöyle hemen bahsediyorum. Biliyorsunuz ki bir önceki e, hileler bölüm bir e, videosunda halay çekme hilesi gelmişti. Videonun en başındaki hileydi diye hatırlıyorum. Bu hileyi ben yapamamıştım. Şimdi arkadaşımız da o hileyi yapabilmek için tekrardan e, bize ipuçları vermiş. Şimdi boyumu büyütüyorum sizler daha iyi görebilin diye. Şöyle geçiyorum. Ne demiş arkadaşımız? Hemen halay çekme hilesinin nasıl olduğunu buldum demiş. Buradan hemen şu handcaf alıyormuşuz arkadaşlar. Ondan sonra chat'e bir şey yazacağım. Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar chat'e de böyle yazıyormuşuz. Gördüğünüz gibi. Bu sefer ayrı yazdım. Bakalım nasıl olacak. Chat'e tekrardan tıklıyorum, konuşamıyorum. Takipçimiz de geldi. Şimdi chat'e basıyorum ve gönderiyorum. Aa, arkadaşlar çok iyi. Mina da yapıyor, görüyorsunuz. Halay çekiyoruz. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenceliydi. Bir daha yapmak istiyorum şu an. Bu arada bu hile bayağı iyiymiş. Yani ben bunu videolarda da kullanırım. İyi oldu benim için. Şuna bakın. Apartmanda yeni ev varmış. Ona da bakalım. Apartmana giriyorum. Yeni ev gelmiş. Hemen burayı alıyorum. Evet. <gasps> Arkadaşlar. Yeni ev buymuş. Hatırlıyorsanız bir önceki e, şeyde videoda ben sizlere bu evi kendiniz yapabiliyorsunuz diye göstermiştim. Bu arada yanlış söylemişim. <laughs> İnanmayın bana. Şöyle bayağı bildiğiniz bisikletçiymiş burası. Kendi mutfağı ve odaları da galiba burada. Gördüğünüz gibi burası banyo. Vay! Vallahi oyundayken de takipçimiz sayesinde mükemmel bir hile öğrenmiş olduk. Yine ben gizli yer arıyorum. <laughs> Ben gizli yersiz duramıyorum.
Evet, bakınıyorum evime. Bence gayet güzel bir ev. Bayağı da geniş bir ev. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabii ki görmüşsünüzdür ama ben yine tekrardan e, son görenlerden arkadaşlar. Konuşamıyorum, bana bir şeyler oldu. Hileyi son kez, yani son görenlerden olmaktan bıktım. Benim size hile göstermem gerekirken siz bana öğretiyorsunuz. Bu da bizim farkımız olsun o zaman. Arkadaşlar takipçimiz şu anda bize bir tane gizli yer göstereceğini söyledi. Küçücük çocuğun kafasına <laughs> bindik gidiyoruz. Bu arada hileleri falan boş verdik. Şu an bu evin içerisinde gizli yere bakıyoruz bildiğiniz. Evet, kapı açık. Şöyle, evet. Arkadaşlar bir tane gizli yer varmış. Takipçimiz bize gösteriyor. Şu anda siz biliyor musunuz bilmem ama ya ben bu aynada bir şeyler olacağını biliyordum ama. <gasps> Masası burada. Vay arkadaşlar. Cidden çok iyiymiş bu arada burası. Geri çıkmak için ne yapıyoruz? Aynı böyle çıkıyoruz. Efsane. Evet arkadaşlar, yeni bir tane havada yatma hilesi buldum. Yani bu olacak mı bilmiyorum ama bence olur. Şimdi sizlerle beraber deniyorum. Bu da bizim son hilemiz olsun çünkü videomuz uzadı. Bu serinin devamı için de like atmayı unutmayın. Şu an herkes like atsın. Hepinizi bekliyorum. Şimdi bir tane merdiven alıyorum. Merdivenimi koyuyormuşum arkadaşlar. Boş bir yer olsun demiş arkadaşımız. Sonra üzerine çık demiş. Evet, ondan sonra da uyku tulumunu koy demiş. Uyku tulumumuzu biz hazırda bulunduralım. Bulunduralım. Konuşamıyoruz. Evet, buraya çıktım. Buraya uyku tulumumu koyuyorum. Evet. Bir dakika. Şu an takipçimiz koyuyor. Vay. Ve merdiveni çekiyorum. Aa arkadaşlar. Uçuyorum. Arkadaşlar bu arada Mina bize değişik bir şey gösterdi. Aynı şey e, bu şeyde de oluyormuş. Ee, ne deniyor işte buna? <laughs> Çadır. Evet arkadaşlar, beni bir anda oyun attı gördüğünüz gibi. Videomuz zaten de bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın videolarıma. Sizleri çok seviyorum. Bu arada hesabıma istek atabilirsiniz videoyu ilk gördüğünüzde. Şu an yüz doksan yedi tane arkadaşım var. Onu iki yüz yapabilirsiniz.